E T V Türkiye'den hepinize merhaba sevgili E T V Türkiye takipçileri ve izleyenleri. Ee, şimdi emeklilik sistemiyle ilgili e, gündem oldukça yoğun. Her gün yeni bir şeyi tartışıyoruz, her gün yeni bir şeyi konuşuyoruz. Tamamlayıcı emeklilik sistemi, esnek çalışma e, sistemi, kıdem tazminatlarının fona devredilmesi, bütün bunlar çalışanları elbette ki ve emeklileri ve E Y T'lileri de e, son derece e, etkileyecek konular ve e, düzenlemeler olacak. Şimdi çok önemli, çok değerli bir konuğum var. Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Süleyman Girgin e, bağlantımızda. Kendisine tüm sorduklarınızı biz buradan e, soracağız, yönlendireceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sizler nasılsınız? Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Şimdi Süleyman Bey, e, bu emeklilik sistemi adım adım e, değiştirilmeye doğru gidiyor. E, İktidar bununla ilgili adımlar atıyor. Öncelikle e, en çok tartışılan konu kıdem tazminatı konusu. Kıdem tazminatı fona devredilecek deniliyor. Hani net olarak böyle bir e, çalışma var. E, kıdem tazminatının fona devredilmesi nelere yol açacak? Hangi hak kayıplarına yol açacak? E, ve e, ne zaman devredilecek? E, ne dersiniz?
Ee, öncelikle e, attığımız çığlığı çığa dönüştürmedeki katkınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Ee, bütün vatandaşlarımıza da e, işçi sınıfı adına e, şunu söylemek isterim. A K P'nin kıdemi seksen dört yıllık kıdem tazminatını kaldırmaya yetmez. İktidar bunu bu şekilde bilsin öncelikle. Kıdem tazminatı emekçinin alın teridir. Hiçbir biçimde dokunulamayacak bir hakkıdır. Yani iktidar hazineyi talan etti, kasa tam takır. Pandemi döneminde de işsizine, esnafına, emeklisine, vatandaşına el uzatması gerekirken el açtı. Şimdi yetmedi, gözünü kıdem tazminatına dikti. Yani iktidara buradan sormak lazım aslında. Nedir bu emek düşmanlığı? Yani e, kıdem yılların emeği, alın teri ve çocuğuna düğün parası, kızına çeyiz parası, oğluna düğün parası, gelecekteki ve hayalleri. Yani belki de ömrü hayatında bir işçinin e, eline geçebilecek tek toplu parası. Belki ev alacak, öyle mi? Belki de düğün yapacak vesaire vesaire. Bir de her şeyde bir isim buluyorlar şimdi. Kıdem tazminatının gasp edilmesinin adına tamamlayıcı emeklilik koydular. Yani bu iktidarın öyle de bir özelliği var. Her şeyde bir kılıf buluyor, her şeyde bir, hani bir isim buluyor. Yani kıdem tazminatları güvence altına alınacakmış onların dediğine göre.
Evet.
E, ya size ne işçinin alın terinden ya?
Ya şimdi Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan dün söyledi bu söylediğinizi.
İşçinin kendi kıdem tazminatını,
Biz kıdem tazminatlarını onun bunun eline bırakmayacağız. Ee, işte e, sendikalar anlaşsınlar, niye çözemiyorlar o zaman gibi bir e, söz söyledi. Aslında kimse de çok anlam veremedi ne demek istediğine. Çünkü kıdem tazminatlarını falan devretmek isteyen iktidar şimdi çözemiyorlar, çöze, çözsünler o zaman ne demek istedi yani Cumhurbaşkanı?
kıdem tazminatının nasıl değerlendirileceğinin kararını neden iktidar veriyor? Kıdem tazminatı işçinin en doğal hakkı. Onu işçi karar verecek nasıl değerlendireceğini. Belki gerçi bu dönemde evin bir odası da alınmaz ya alınan kıdem tazminatıyla. Düğün parası, toplu parası. Bunun kararını neden iktidar veriyor? İktidar bir kere buradan devreden çıkması lazım. Kıdem tazminatı ücretin bir parçasıdır. Yani onun üzerinden iktidar hesap kitap yapmasın. E şimdi kendilerine gelince şatafatla, lüksle, yaşam biçimleriyle e, topluma örnek olmaları gerekirken, tasarrufu teşvik ederken, kendilerinin tasarruf etmesi gerekirken kendileri şatafat ve lüksle harcayacaklar. Ama işçinin, e, emekçinin hakkına gelince kadar aman onu biz yönlendirelim. Niye siz yönlendiriyorsunuz? Fona devredelim. Niye fona devrediyorsunuz? Fonların akıbeti belli bu ülkede. Onun için işçinin e, düğün parasıdır, dokunulmayacak bir e, toplu parasıdır, ev alacak parasıdır. Kıdem tazminatı sorunu yoktur bu ülkede Şebnem Hanım.
Evet.
Kıdem tazminatının ödenmemesi sorunu vardır. Sen devletsin, devlet adına, yani iktidar e, devlet adına işlem yapıyor. Senin görevin eğer ödenmiyorsa kıdem tazminatı bunun ödenmesini sağlamaktır. Ben en başta söylediğimi tekrar söyleyeyim. A K P'nin on sekiz yıllık tarihi kıdemi seksen dört yıllık kıdem tazminatını kaldırmaya yetmez. Bunun bir kere bilinmesi lazım.
Evet. Evet. E şimdi kıdem tazminatının tabii fona devredilmesi mutlaka ki hani işçiyi çok hani olumsuz anlamda etkileyecek.
Evet.
Tabii bir e, bir de emeklilikte yaşa takılanlar konusu var biliyorsunuz, bizim böyle buradan e, hani e, sık sık gündeme getirdiğimiz, gündemde tutmaya çalıştığımız özellikle. Şimdi bu emeklilikte yaşa takılanlar zaten çok mağdur bir kesim. Bu kıdem tazminatı fonunun çalışan emeklilikte yaşa takılanlar için fona devredilmesi kıdem tazminatının ekstra bir e, yük getirecek onlara, değil mi?
Evet. Şimdi şöyle tarif edelim. Kıdem tazminatı, bir iş yerine girdiniz. Şu anda e, kıdem tazminatı alabilmek için süresi belirsiz bir işte çalışmanız lazım.
Süresi belirsiz bir iş. otuz günlük e, yevmiye tutarında e, emekliliği hak ettiğinizde kıdem tazminatı alırsınız. Kadın evlendiğinde kıdem tazminatı hakkı doğar. E, erkek askere gittiğinde e, kıdem <laughs> tazminatı hakkı doğar. Kıdem tazminatı işçinin aynı zamanda bir iş güvencesidir. Türkiye gibi koşullarda bir iş güvencesidir. Şimdi yapılmak istenen ne? Kıdem tazminatının e, atıyorum on dokuz günlüğünü e, kıdem tazminatı olarak verilecek. Geri kalan on bir günü e, fona devredilecek vesaire filan diyor. Niçin? E, Türkiye'de e, işçilerin yüzde seksen altısı kıdem tazminatı alamıyormuş. Onun için. E şimdi kıdem tazminatı alamıyorsa işçi, onun çözümü almasını sağlamaktır. Art niyetli işverenler eğer bunu vermiyorsa yasalar bellidir, uygularsın, öyle mi? Almasını sağlarsın. Alamıyorsa kıdem tazminatına madem hodri meydan e, hazine garantisi getirelim. Otoyollara, köprülere döviz garantili e, ihale veriyorsunuz. İşçinin alacağına madem kıdem tazminatına garanti getirin. Onu yapmıyorlar. Ya ne yapmaya çalışıyorlar? Bunu fona devredelim. İşte yüzde üç, yüzde dört işveren versin. Yüzde iki, iki buçuk olayında kadar e, işçi versin, devlet versin. E sonra bunu fonda kullanalım. Fonların akıbeti belli.
Evet.
Burada yapılması gereken kıdem tazminatının garanti altına alınmasıdır. Bir. İkincisi, kıdem tazminatlarının örneğin konkordato halinde veya icra ve iflas halinde birinci alacak haline getirilmesidir. Üç, sadece bir yıl değil, bir yıldan artan sürelerde de işçi çalıştığı süre kadar kıdem tazminatını alabilmelidir. Biz, ben emek kökenli maden işçisiyim, madenden gelen bir işçi, sendikacı bir milletvekili olarak önümüzdeki hafta yaklaşık A K P'nin bu saldırısına karşı, kıdem tazminatı gaspına karşı en az on maddelik e, kıdem tazminatını güvence altına alan bir yasa teklifi hazırladık. Bir karşı teklifimizi de hazırladık. En başta söylediğimi söyleyeyim. Türkiye'de kıdem tazminatı sorunu yoktur. Kıdem tazminatının ödenmemesi sorunu vardır. Ödenmiyorsa bunun ödenmesini sağlamak da iktidarın görevidir. Bu konudaki kanun teklifimizi de önümüzdeki hafta meclise sunacağız.
Evet, anlıyorum. E, şimdi yeni bir şey var biliyorsun, tanımlama. Kıdemde yaşa takılanlar, <laughs> kıdem tazminatında yaşa takılanlar.
Yani
Önümüzdeki dönemde e, umarız bunları konuşuyor olmayız tabii ki. Yani e, buna devredilmez kıdem tazminatı. Ve dediğiniz gibi olur. İktidar inşallah bunu yapmaz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun E T V Türkiye'ye verdiğiniz katkılardan dolayı. Yeniden görüşmeyi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin Süleyman Bey.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. E T V Türkiye takipçileri ve izleyenleri, E T V Türkiye'de en güncel haberleri ve röportajları bulacaksınız. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sayın Başkan.
One minute. Olmaz.
Süt dökmüş kedi gibi alçakları vurun demiştir.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.
İzaha muhtaçtır, izaha. Size bu ülkenin namusunu emanet edeceğiz. Namusunu ve şerefini.
Bir bedeli varsa
Merhaba İstanbul.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? Türk'üm demek ayıp mıdır?
Bu soruyu Erdoğan'a sor, ondan sonra gel bana sor.
Bundan böyle
Sen onu vereceksin.
öldürmeyeceksin.